Bugün sizlerle beraber e, Ninja Kaplumbağa oyunu oynayacağız bugün sizlerle beraber. Play game diyorum. İsmini unuttum arkadaşlar oyunun. Başlıkta zaten yazıyordur. Oyun açılsın. Şu anda internetsiz bir ortamdayım. Oyun internetsiz arkadaşlar. Ee, bu video yüklendi. Ben bu bu video yüklendi de ben bu videoyu çekeli yarım saat ya da bir saat olabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar, ya da daha fazla olabilir. Oyunumuz açılsın. Biliyorum. Da gösteriyor ne yapacağımızı ama ne yapacağımızı ben biliyorum arkadaşlar. Kaç zamanlık oyuncusuyum. Şu anda paramız yok çünkü ben bankaya yatırdım arkadaşlar. Çünkü bankaya yatırmazsak ölünce iki yüz liranız gidiyor arkadaşlar. Bankamda çok para yok çünkü yeni yükledim oyunu. Çok kasan bir oyun. Yani cihazım altmış dört gigabayt. İçinde çok fazla uygulama yok ama kasıyor. bin dört yüz elli dört böyle alabiliyorsunuz parayı. Verebiliyorsunuz. Hack yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama e, yanlış yaparsanız, yani yanlış yapınca süre daha da azalıyor arkadaşlar. Süre bitince de polisler geliyor. Direkt biraz daha şöyle hackleyelim. doksan vereceğini biliyorum. Bu sefer hackleyince şunları yapalım. Şunu da yaptım. Ondan sonra şunu da yaptım. Şunu da yaptım. Sonra parayı yatırıyoruz. Şu an polis gelmiyor çünkü hiç süre bit bitmedi. Ama gerçekten bayağı kasıyor. Kaçma. Cihazınız daha iyiyse arkadaşlar, daha boşsa hiç kasacağını düşünmüyorum. Oyunda araç falan alabiliyorsunuz. Ama çok kasıyor arkadaşlar şu an gerçekten. Oyunun kastığını unuttum. Normalde videosunu çekmeyi e, düşünmüyordum çok kasıyor diye. Abi kaçma. Gel buraya. Aa attım. Ne oldu? Biz yere düştük. Gerçekten bayağı kasıyor. Ama maalesef burada kaldık. Kaçmayacak, beni dövebilecek birini istiyorum. Yani bana vurabilecek. He. Şu abi bana vurur. Dur polis. Polisler gelecek ama olsun. Polis abi kaykay mı biniyor? Binme. Gel dövüşelim. Ölmedi.
Ya ateş edemiyorum. Ne oluyor? Ateş edebilmem lazım. Oha. Oha. Polisin roket atarı var ama kendini de öldürdü. En azından para gitmedi. Bizde de roket atar vardı galiba. Ana yokmuş. Ben var diye şey sanıyordum. Çöp arabası. Gel abim. Sen şimdi beni dövecek misin? Dövebilirsen. Bazı hareketlerimiz var Ninja Kaplumbağa'ya özel arkadaşlar. Böyle sırtına falan çıkıyor. Değişik şeyler yapıyor. Mesela bu. Omzuna çıkıyor, fırlatıyor. Ve bunlar ekstra e, canını azaltıyor ama bunu yapabilmek için bayağı fazla tıklamak gerekiyor. Ve algılayabiliyorsa tabii. Algılayamıyorsa olmuyor. Düşürdük. Adamın armoru var arkadaşlar. O yüzden zor ölüyor. Ama bazılarını da öldürünce armor çıkıyor. Bu hareket norm Heh, tam olarak böyle. otuz otuz altmış dolar çıktı toplam. Sen de gel. Göbeğine atladık böyle. Karnına atladık. Adam gitti. Adam gitti. Çok pis canı acıyordur. Öldü. Sadece mermi çıktı. Ve o tabancanın mermisi çok kötü. Polis motor. Polis çapır sürüyor. Aa, polis arabaları var. Polis abi, burada bir olay olmuş. Olayla ilgilenirseniz sevinirim. Aldık motorunu. Ve birkaç tane oyunda garaj var arkadaşlar. Böyle garaja koydum mesela. Kapattım. Araç yok oldu. Buradan garaj simgesine tıklıyoruz garajın önüne gelince. Retrieved Vehicle'a tıklıyoruz. Burada araçlarımız var. Chopper var. Şöyle bir aracım bu. Ama ben bu araçtan çok memnun değilim. O yüzden bu araçla kaza yapacağım biraz. Başka nasıl yapabilirim? Şöyle gelelim. Ve grafikleri yükseğe alınca arkadaşlar kaza yaptık diyelim. Araç hasar alıyor. Yok artık. Heh. Lastik yok oldu bir anda. Lastik gitti sandım. Oyunda lastik çıkmıyor maalesef. Yani ben görmedim eklendiyse.
Arabanın camını kıralım böyle, yumruk atalım. Kırıldı mesela. Garaja e, kırık veya yanan bir araç koyunca arkadaşlar tamir oluyor. Öyle bir özellik var. Mesela arabayı sürüyorsunuz. Çok güzel bir araba buldunuz. Getiriyorsunuz. Direğe girdiniz mesela. Araç hasar aldı. Sorun değil. Mesela yansa bile çok yanarsa tabii arkadaşlar patlıyor. Mesela bayağı gördüğünüz gibi aracımız hasar aldı. Önünde falan tampon gitti. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Garajın içine koyabilirsek tabii. Onları da çarpmak istemiyorum. Başıma dert oluyorlar sonra. Konuşamadım da. Şöyle. Koyduk arabayı. Tabii ben de biraz kastığı için biraz kalitesiz bir video gibi oldu. Özür dilerim arkadaşlar. Mesela seçtik. Çıkarınca gördüğünüz gibi araç sapasağlam. Ee, şu aracı garaja koyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracı garaja koymadan dövüş başladı. Pis tekme attık ama. Oo, kritik vuruşlar. Ve e, şöyle vuruyoruz. Yine düşürdü. Neyse ben bununla ilgileneceğim arkadaşlar. Bir de e, aracı garaja koyunca ya da arkadaşlar e, kamera karşısında şunu vura, şuna vuralım. E, sonra aracı koyarım. Oo. Para değil de toplam yüz seksen tane silah mermisi geldi. Ama hangi silah bilmiyorum. Öldü. Ambulans gelecek. İyileştirecek mi bunu? Ha, polis ambulans arayacak. O arayana kadar gideriz zaten. Neyse ben şunu garaja koyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şurada bir tane daha motor var. Bu bizim motorla aynı ama bizimki garajda dursun. Bunu şimdilik kullanmalık alalım. Oyunda tren var arkadaşlar. Tren çarparsa yine normal bir şekilde ölüyorsunuz. Ama seksen iki liram olduğu için ölmeyeceğim. Ve trene binip gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Bazı duraklar var. Ama tren bana çarpabilir. Araçla trene çarparsanız araç hasar alıyor motoru. Patlayabiliyor arkadaşlar. Mesela tren rayının karşısına şu motoru koydum arkadaşlar.
Kaçtım. Motor duman atacak, yanacak ya da patlayacak. Üçünden birisi olacak. Çarptı. Motor nereye gitti? Motor yok. Oo, motor buraya fırlamış ve hiçbir şey olmadı. Oyun bug'a girdi ve hiçbir şey olmadı. Normalde bayağı hasar alıyor arkadaşlar. Bug'a girmiş. Yumruk ata atabilir, duman attırabiliyorsunuz. He, olmuş, tamam. Biraz yumruk atınca alev aldı. Biraz içinde kalmış. Şunu patlatalım bir. Tamam. Paraları koyup geliyorum arkadaşlar bankaya. Evet arkadaşlar, bankanın yanına geldim. Paramızı yatırdık. Bir de hackleyelim. Yanlış. Mesela yanlış hacklersek nasıl polis geliyor onu göstereceğim arkadaşlar. Yani süre bitince. Ama şunu hackleyelim yine de. Ve gittikçe para artmasına rağmen arkadaşlar gittikçe süreniz de azalıyor hacklerken. Son saniye. Şunu yatırdık arkadaşlar. Mesela hack dedim. Hackleyemiyorum. Başka bankaya gidelim arkadaşlar. Size polis geldiğini göstermek istiyorum. Ve canımız az kalmış, sağ üstten görüyorsunuz heal kısmından. İlk önce bir ölelim. Canımız dolsun. Abi bana vursana. Vurmayacağım mı? Vurmadı. Ben de senin paranı alayım o zaman. Tamam, paranı alalım. Kaç lira? Karşıda polis var. O bizi öldürecek. Şu kel kafalılar da arkadaşlar polis. Bir yıldız geçti hızlıca. Bayağı kasıyor. Ben başka bir banka bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Banka buldum. Birazcık ekleyeyim, hackleyelim. Zaten on beş dolarcık verecek. Yani hacklemekten kendimi alamıyorum. Ama size göstereceğim hackleyemeyince ne olduğunu arkadaşlar. Hack terminal dedim. Bekliyorum arkadaşlar. Şöyle yanlış yapıyorum. Süre bitti. Bir yıldız oldu mesela. Hani polisler sizi tespit ediyor arkadaşlar. Hackleyemedikçe. Buraya girmiyoruz. Paramızı bitiriyor yoksa. Şuradan biraz daha hack yapalım.
Ve arkadaşlar yatırdığımız para burada da görünüyor. Şuradan şöyle şu, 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 şu. Hadi bir de şu. Tamam. Şu. Tamam, doğru yapıyorum umarım. Bunu yapamadık arkadaşlar. Süre bitti. Çarpı dedim. Çarpı derseniz arkadaşlar yapamayacağınızı anladığınızda polis gelmiyor. Böyle bir de avantajı var. Şu hadi ben, ben bunu bulmalıyım. Oh, tamam. yedi yüz iki. Yani bayağı bir e, bu şekilde zengin olduk. Tabii oyun güncellenmeden önce mesleklerde güzelce çalışabiliyordunuz ama biraz bozuldu. İtfaiye mesleğine bozuldu mu diye bakmadım arkadaşlar. Bir itfaiye aracını alalım. Sahibini birazcık dövmem lazım. Yoksa bizim peşimizden sabaha kadar gelir. Yaptığı hareketi göremedik. Yere yatırdı büyük ihtimal. B M W var ama şu an çalamayacağım. Hani benim sarı S U V aracım var. Oo, roket çıktı işte, benim bundan var. Şöyle hızlıca koşturunca hasar alıyor araç. Şöyle yapsam. Nasıl oluyor? Şöyle. Farı kırdık. Abicim sen onu niye kurtarıyorsun? Kalkacak o ayağa şimdi biliyorum. Daha neredeyse hiç kurtarmadı ama ayağa kalkacak. Benim ölmesini istediğim adam ölecektir. Of güzel. Polis var mı bilmiyorum da kurtulduk. Şunu da öldürelim. Bağırdı yani bize vurmayacak. Bizden kaçacak. Oh can da geldi adamda. Canımız fullendi. Bak iyi de para geldi yani. Parayı yatırdım. Son hızla şöyle çarpıyorum araca. Cam kırıldı mesela. Yamula da biliyor. Şöyle vurdum. Aa, yere düştüm. Hasar aldım. Yani canım acıdı. Sen in. İn aşağı. Eyvallah. Sen benim peşimden mi geliyorsun? Oo. Dur abicim. Direkt tabancaya başvurdun. Adam gibi dövüşeceksin. Şu an bana polisler ateş ediyor. Öleceğim. Öleceğim. Kaç kaç kaç. Aa, atabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten ben atarken görmüşsünüzdür. Şu polisler bir geçsin. Şu adamı dövmek istiyorum ben. Polis değil.
Polis abi ya. Lütfen. Go. Git. Ya siz bir gidin. Kurtarmayın onu. Bana vuruyor ve öleceğim. Öleceğim. Öleceğim, altmış sekiz dolarım gidecek. Aa, atıyoruz. Atamıyoruz. Abi beni salar mısınız lütfen? Armorum yok, bir şeyim yok. Parayı yatırayım. Ondan sonra halledersiniz beni. Buradaki bankaya. Yatırmadan öldürürlerse çok üzülürüm. altmış sekiz dolar büyük bir para değil ama olsun. Şimdi kalan canımla dövüşeceğim ve kesin ölürüm zaten. Ama canımız full doğacağız. Sen miydin beni döven? Sıkıştıran beni. Bu arada video on altı dakika olmuş arkadaşlar. Armor aldık. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.